Ve Gül-Haç dezenformasyonunun Fransa'da Komünist Partisi simgesi, komünistlerin simgesi, genel olarak dünyada da komünistlerin simgesi nasıl yapıldığını anlattı. Ve buradaki Sufyanist dinbazların da gülü peygambere atfederek, onu sembolize ettirerek İslam'ın içine soktuğunu söyledi. Ve gülün aslında ne anlamlar, mistik olarak aslında ne kadınla ilgili ne anlamlar ifade ettiğini açıkça anlattı hocam. Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde yüz ve Türkiye'nin de çok büyük oranla yönetiminin tapınak şövalyelerinde oluşunu ve MİT'in C I A'den bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar sivil kanadının, asker kanatlarının değil sivil kanatların bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar C I A tarafından nasıl maaşlandırıldığını anlat, hatırlattı. Ve Mazdeki rahipleri